Arkadaşlar, bugün Zeynep'e büyük bir tuzak kuracağız. Şu mantıların içini boşaltalım ve içine dudak şişirici tozu dökelim. Evet, mükemmel oldu. Lan bu salak yine uyuyor. Şu demir kafasına bir vuralım, uyansın. Uyan lan tembel.
Ya abi ne oluyor? Salak mısın? Gerizekalı mısın? Niye başıma vuruyorsun? Mal, başım acıdı benim.
Sus lan salak. Sana mantı getirdim, al ye, acıkmışsındır.
Ya teşekkür ederim abi. Çok acıkmıştım. Rüyamda da mantı görmüştüm. Ama bunun tadı niye böyle? Aman Allah'ım. Bu da ne? Abi bana ne oldu? Her yerim acıyor.
Lan Zeynep, maymuna dönüştün. Şu an ilk insansın, inanamıyorum.
Ya gerizekalı, dudaklarımı hissetmiyorum ben.
Salak, ben sana büyük bir tuzak kurdum. Artık sen bir şempanzesin. Arkadaşlar, şimdi annemi şuraya bantlayayım. Zeynep'e yeni bir tuzak kuracağım.
Dur lan salak. Neden annemi bantlıyorsun? Şunları çözeyim de annem senin zulmünden kurtulsun. Evet, sonunda annemi kurtardım. Anneciğim, canım annem, uyan.
Bak anne, Zeynep sana ne yaptı? Seni balığa çevirmiş. Yiyecek seni bu maymun.
Ne oluyor? Bırakın beni. Lan Zeynep, elindeki bantlarla sen mi bağladın beni?
Hayır anne, ben yapmadım. Abim yaptı.
Sus lan gerizekalı. Çöz beni. Mahvedeceğim seni. Şerefsiz Zeynep. Seni böyle kapıya bağlarım. Sen nasıl beni bağlarsın? Kal burada.
Ya abi, gerizekalı. Senin yüzünden annem beni buraya bantladı. Seni mahvedeceğim. Allah'ın belası.
İn lan oradan.
Lan şerefsiz. Yine kapıyı kırdın. Bu evde kırılmadık kapı kalmadı sizin yüzünüzden.
Zeynep, niye üzgün oturuyorsun? Ne oldu?
Ben seninle konuşmayacağım.
Al Zeynep, al. Bunları sana hediye aldım. Belki barışırız. Bak ruj, hepsi senin için.
Teşekkür ederim abi. Allah senden razı olsun. Tuttuğun altın olsun.
Annemle barışmak istersen sana yeni bir tavsiyem olacak. Annemin yatak odasına balonlar diz, anneme sürpriz yap. Annem seni affeder.
Tamam abi. Dediğini yapacağım. Bak abi, bir sürü balon aldım rengarenk. Şuraya dizelim de annem gelince sürprizi görsün, mutlu olsun. Bak ne kadar güzel oldu. Üstünü de örtelim, annem patlatmasın. Sürpriz olacak. Gel, gel abi. Hemen bakalım. Bak patlıyor. Hey hey. Annem çok mutlu oldu herhalde. Bir içeri girelim. Ne olduğuna bakalım. Aman Allah'ım, burası ne? Annem duvara yapışmış.
Zeynep gerizekalı. Sen bana tuzak kurdun değil mi?
Arkadaşlar, abimin yüzünden annem beni şimdi mahvedecek. Ben ona iyilik yapmak istemiştim ama beni dövdü. Lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olun. Abimin bu yaptıkları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın.